Merhaba dostlar. Yepyeni bir indikatör dersinde daha sizlerle birlikteyiz. Bugün Bollinger Bandını inceleyeceğiz ve bu dersimizde John Bollinger tarafından yazılmış, 1980'lerde yazılmış bu indikatörün nasıl kullanıldığını, ne işe yaradığını öğreneceğiz. Bollinger Bandları trendin momentumunu ya da gücünü ve yönünü anlamamıza yardımcı olan bir indikatör. Çeşitli şekilleri var gördüğünüz gibi, böyle biraz Ichimoku bulutu gibi gözükse de farklı bir çalışma sistemine sahip. Bazı yerlerde daralıyor, bazı yerlerde genişliyor gördüğünüz gibi ve standart sapma yöntemine göre aslında çalışıyor. Alttaki hareketli ortalama mı diyelim buna, hadi alttaki çizgi diyelim. Artı eksi 2 standart sapma, yukarıdaki ise artı 2 standart sapma ve ortada da bir tane basit hareketli ortalama olan ya da 20 periyotluk bir basit hareketli ortalama ile çalışıyor. Bunun da yine ayarları aslına bakarsanız buradaki çark kısmından değiştirilebiliyor. Tabii neyi unuttuk? Nereden açıyoruz? Hemen ona da gelelim. Kapatalım. Göstergeler kısmına geldiğimiz zaman buraya Bol yazdığımız zaman aslında Bollinger ile alakalı birçok indikatörün olduğunu üstüne yazılmış. Onu geliştirme ile alakalı yeni çalışmalar yapılmış. Fakat biz orijinalini şu anda göreceğiz ve şurada Bollinger Bandları yazan ki yine yanındaki yıldıza tıklarsanız favorilerinize gelir, bir daha yazmak zorunda kalmazsınız. Buraya tıkladığımız zaman Bollinger Bandları ile alakalı bu indikatörü görebiliyorsunuz. Ve peki nasıl çalışıyor? Aslına bakarsanız sistemi şu. Bu ortadaki hareketli ortalamayı bir standart olarak belirlemiş John Bollinger ve fiyatların buradan bu standardından ne kadar çok uzaklaşıp uzaklaşmadığına göre artı 2 ve eksi 2 standart sapmanın da genişlemesi söz konusu. Şimdi eğer ki her çizgi, yani üstteki çizgi diyelim daha doğrusu, bir direnç olarak çalışıyor. Ortadaki çizgi hem destek hem direnç olarak çalışıyor. Aşağıdaki çizgi ise bir destek mekanizması olarak çalışıyor. Genel itibariyle fiyatların bu bulutun içinde kaldığını görebiliyoruz. Fakat çok nadir zamanlarda bulutun dışına taşmalar olduğunu görüyoruz. Bu hem eksi 2 standart sapmanın, ki buna eksi 2 sigma da deniliyor. Yukarıya da artı 2 sigma diyebiliriz. Yani bazı durumlarda, aşırılık durumlarında bulutun dışına veya artı 2 standart sapmanın dışına sarktığını ve çok ani düşüşlerde ise eksi 2 standart sapmanın dışına saptığını, dışına doğru taştığını görebiliriz dostlar. Şimdi bazı yerlerde daralma, bazı yerlerde genişleme var dedik. Aslına bakarsanız şöyle kullanılıyor. Eğer ki bir düşüşten sonra Burada yukarıya doğru bir hareket gördüğümüzde MA20'nin üstüne çıkıp burada kalırsa yükseliş gelebilir anlamına da gelir. Bir kullanım tarzından bir tanesi bu. Hatta bakın şurada biraz daha uzun bir vade görebiliriz. Yani MA20'nin üstüne çıkıyor ve akabinde yukarı doğru tırmanmaya devam ediyor ve MA20 destek olabiliyor. Şöyle biraz daha gerilere gidelim. Her indikatör dersinde söylediğim gibi indikatörler yatay piyasalarda çok düzgün çalışmaz arkadaşlar. Yani indikatörlerin neredeyse tamamı yatay piyasalarda hani amiyane tabirle çakılırlar ve düzgün sinyaller üretmezler bize. Burada Bollinger Bandı'nın bize al-sat sinyalleri ürettiğini çok söyleyemeyiz aslına bakarsanız. Sadece trendin gücünün, yönünün devam edip etmediğini biz Bollinger'la anlayabiliriz. Ya da en azından yanılmadığı sürece anlamaya çalışırız da diyebiliriz. Bakın buradaki düşüş trendinin akabinde kısa bir trend zaten. Saatlik Bitcoin ve Binance grafiğindeyiz ve yine logaritmik grafikteyiz. Yukarıya doğru gittikçe dostlar MA20 destek oldukça fiyatta tırmanmaya devam ediyor ve üst banda yapışık kalıyor. Görüyor musunuz? Bazı yerlerde direnç oluşturuyor ama hiç önemli değil. Burada aslında izleyeceğimiz strateji şu olabilir. MA20'nin üstüne çıktığı zaman, yani şu çizgiye çıktığı zaman al sinyali olarak belki yorumlayabiliriz ve burada kaldığı sürece yüksek dipler yapıyor. Yani higher lows yapıyor ve bunları yaptığı sürece ve üst banda yapışık kaldığı sürece alım yönünde pozisyonumuzun açık kalması yerinde olacaktır. Velev ki bu düşüş, daha doğrusu bu durum aşağıya doğru, yani tam tersine doğru olursa bu sefer satış yönünde pozisyonumuzun açık kalması gerekiyor. Ne demek bu? Yani short açmışsak eğer veya Forex'te bir sell pozisyonu, yani satış pozisyonu açmışsak bunun buraya yapışık kaldığı sürece devam etmesi uygun olacaktır. Fakat ne zaman ki bu alttaki -2 standart sapma çizgisinin dışına atmaya başlarsa bilelim ki fiyat tekrar bulutunun içine, yani Bollinger Bandı'nın bulutunun içine girmeye eğilimlidir ve MA20'yi test edebilir. Dolayısıyla bir yükseliş gelebilir. O zaman burada bu kısa pozisyonu kapatmamız yerinde olacaktır dostlar. Peki yukarıda eğer bir yükseliş gelirse ne olur? Onu değinelim. Yani ani bir yükseliş gelirse ve bu yukarıdaki artı 2 standart sapmanın dışına taşarsa ne olur? Burada gördüğünüz gibi 1, 2, 3 artık 4. de olduktan sonra biraz trend duruluyor. Sonrasında tekrar bulutun içine girip birazcık daha yükseliyor fakat Trend bittiği için yavaştan artık bu sefer aşağıya doğru bir eğilim başlıyor. Şöyle biraz daha trendlerin yoğun olduğu bölgeye gelelim. Ne dedik? Yani düz alanlarda indikatörleri kullanmak çok doğru değil. O yüzden biz de trend olan bölgelerde bunları daha çok kullanacağız. Trendin elbette ki başında, yani şu alandayken daha burada bir trend var mı yok mu bilemeyiz. O yüzden zaten MA20'yi geçmesini bekliyoruz veya seviye takibi yapıyoruz. Belli başlı seviyeler geçilince evet bak burada bir trend başladı artık, ben burada bir pozisyon açabilirim diyebiliriz. Bu durumda bakın mesela şuradaki alanda ise yine MA20'nin geçilmesiyle birlikte yükseliş birazcık daha hızlanıyor ve dışarı doğru atımlar geldiği zaman böyle bir hop dur kardeşim diyor ilk önce satıcılar. Sonrasında yine devam ediyor. Burada ise satış bölgesinde sürekli olarak alt çizgiye değerek ilerlemesi düşüş trendinin devam etmesine neden oluyor. Keza yine aynı şekilde burada. Demek ki buralarda alım yapmak son derece sakıncalı. Bakın ne zaman ki yeni düşük dipler yapmayıp da aynı dipleri korumaya başladığı zaman, şöyle alalım hatta şunu bir saniye yeniden oynat diyelim. Şöyle geliyorum şimdi. Şimdi bu bölgede bakın bir tane yeşil açmış olsa bile hemen alım yapmak çok doğru değil dostlar. Çünkü düşüş trendi devam edebilir. Yani dip seviyesi henüz bulmuş olduğumuzu göstermiyor. O yüzden böyle birazcık devam etmesini ve tutulmasını bekliyoruz. Saatlik grafikteyiz. Burada ne yaptı bakın, tam böyle bu hareketleri çok yapacaktır. Hatta bayrak dersini hatırlayın. Bakın burada bir bayrak direği var ve burada bir bayrağın kendisi var değil mi? Ve bayrak boyu kadar neredeyse yine düşmüş. Gayet güzel, iyi çalışan bir bearish bayrak formasyonu. Bakın bunu da hemen birleştiriyorum. Yani aa bak burada 3-4 tane yeşil açtı. Hemen ben de o zaman satın alayım demiyorum. Her zaman söylediğim gibi teknik analizi bir bütün olarak kullanıp formasyon varsa formasyon, Ichimoku veyahut da Fibonacci seviyeleri, trend çizgileri, parabolik çizgiler hepsini değerlendirip ortaklaşa bir karar alıyorum pozisyon açmadan önce. Devam edelim. Aşağı doğru ikinci kırmızı geldi ve burada bakın ne yapıyor? Artık eksi 2 standart sapmanın dışına doğru atmaya başlıyor bu kısımda. Bu durumda işte bize aslında şunu çağrıştırabilir. Ya burada acaba bir düşüş trendinin yavaş yavaş sonuna mı geliyoruz? Alıcılar artık yavaş yavaş baskın olmaya başlayabilir mi diye düşünebiliriz. Çünkü dışarı doğru aşırılık bölgesine gelmeye başlamış. Elbette tabii biz burada ilk derslerde öğrendiğimiz RSI'dan da MACD'den de yine destek alabiliriz. Devam edelim. Bir mum daha açsın. Burada ilk yeşili yaktı. Acele etmiyorum. İkinci yeşil ve üçüncü de kırmızı geldi ama o kırmızının dibine baktığım zaman burayı koruyor. Peki devam edelim. Hala henüz acele karar vermiyorum. Yine aynı seviyeyi koruyan bir yeşil mum.
Bir tane daha bu sefer yüksek dip ve yüksek tepe yapan bir mum geldi dostlar. Ve yine burada bakın dip olarak ve tepe olarak değerlendirdiğimizde higher highs ve higher lows yapıyor. Burada ben tabii higher highs ve bu higher lows gibi terimleri sürekli kullanıyorum ki aslına bakarsanız bunlar da biraz yer etsin diye aklınızda. Profesyonel trade hayatınızda bu terimler size lazım olacak. Yani yeni yüksek dipler, yeni yüksek tepeler demek yerine higher highs ve higher lows diyoruz. Sert bir kırmızı geldi ama bakın ne yapıyor? Bu bölgeden alıcı buluyor hala kağıt, görüyor musunuz? Veya coin diyelim. Ve bu bize işte bakın bir işaret verebilir. Yani ne kadar denese de burada belli başlı bölgeyi aşağı kıramıyor. Bunu illaki tek çizgi olarak düşünmek zorunda değilsiniz elbette. Yine böyle bir küçük dikdörtgen de çekebilirsiniz ve diyebilirsiniz ki ben buradan alırsam eğer bunun altını sarktığı zaman stoplarım da diyebilirsiniz. Çünkü burada artık bir destek bölgesi oluşturmuş. Peki bu destek bölgesi acaba öncesinden çalışmış mı? Bakın şu çizginin üstüne çift tıklayıp burada stil kısmından sol çizgi genişlet dersem geriye doğru gidiyor. Peki yani evet burada çalışmış burası ama geçmişte ne yapmış? Biz çünkü ne yapıyorduk? Teknik analiz geçmiş verileri değerlendirerek gelecekteki olabilecek olan hareketleri tahmin etmekte dostlar. Ve geçmişe baktığım zaman burada gayet güzel bir şekilde temasların olduğunu görüyorum. Şöyle biraz daha geçmişe gidelim. Bakalım nasıl temaslarımız var. Mum kapanışlarını, yani destek bir direnç olarak ne kadar çalışmış bu bölge, ona bakmak istiyorum. Aa, bakın görüyor musunuz? Şimdi bakın buralarda temaslar olduğu gibi burada direnç olarak çalışıyor. Burada destek olarak çalışıyor aynı çizgi. Burada yeni mum kapanışlarını görebiliyorum ama asıl mal burada, görüyor musunuz? Nasıl destek olarak çalışmış defalarca daha önce. İşte dostlar bakın bunlar bize bir işaret veriyor aslında bakarsanız. Diyor ki benim burada güçlü bir desteğim var ve ben buradan yukarıya doğru dönebilirim. Bakıyorum zaten şimdi burada Bollinger Bandı'nın da dışarı atmaları neticesinde tekrar içeri girme eğiliminde ve aşağı doğru kıramadığı bir bölge var. Kırmızı alandan bahsediyorum. Aynı zamanda bu çizgi geçmişte de çok fazla çalışmış. O zaman burada yukarıya doğru gitme ihtimali var diye düşünüyorum ilk etapta. Ama yine de yükselişin başladığını görmeden işlem açmak riskli. Çünkü aynı şeyi bakın burada da yaptı. Sonrasında aşağıya doğru gidiyor. Yukarı gidiyor, tekrar aşağıya doğru gidiyor. O yüzden dikkatli olmak gerekiyor. Bizi aldatmaya yönelik çok fazla hareket yapacaklar. Özellikle day trade yapanlar, scalping yapanlar bu tip hareketlere çok fazla yakalanacaklardır. Çok dikkatli olmalarını öneriyorum. Bakalım bir iki mum daha ilerleyelim. Yine bir yeşil mum, güzel, kıramıyor aşağıya doğru.
Bakıyoruz, bu sefer güzel bir hareket geldi. Burada şey diyor olabilir yatırımcılar artık. Bakın burada da geçemediği bir direnç bölgesi var, görüyor musunuz? Daha önceden yine çok çalışmış bir direnç. Yani bu alana sıkışmış durumda. O zaman şunu diyebiliriz belki dostlar. MA20 de aynı zamanda burada zaten ve burada da yatay bir direnç var. Demek ki bu bölge geçilirse yukarıya doğru yükseliş gelebilir ve ben de pozisyon açabilirim. Yani biz burada en dipten almayı seçmek yerine sağlamcı yaklaşarak bu çizginin üstüne kırmasını bekliyoruz ve bu kırılım böyle tek bir mum şeklinde değil de mum kapanışları şeklinde olabilir. Evet, bazen böyle çok hızlı gidebiliyor, yani yakalayamayabiliyoruz ama onda da yapacak bir şeyimiz yok. Orada kısmetimiz yokmuş diyeceğiz. Sağlamcı yaklaşmak istersek birkaç mum kapatmasını bekleyelim. Ama yok, risk almak istiyorsak, riski seven arkadaşlarımız varsa aralarında buraya bir alım emri yazabilirler. Devam. Bakın bir yukarı bir aşağı yapıp tekrar yukarıya doğru yaptı. Yine aynı şekilde. Evet, burada artık yani biz yukarı gidiyoruz diyebiliriz. Hacim değerlendirmesi yaptığımızda yine hacimde bir artış olduğunu görüyoruz. Ve Bollinger Bandında da artık bir minik sıkışma olduğunu görüyorum. Bu sıkışma neden oluyor dostlar? Çünkü burada standardından çok fazla ayrılmıyor. Yani yataya bağladığı zaman Bollinger Bandında da sıkışmalar görürüz. Ona da şimdi zaten değineceğim başka bir şekilde. Bakın artık yukarı doğru kırdık. MA20'nin üstüne de geçtik ve bir yükseliş trendi olduğunu görüyoruz. Yine belirli başlı yöntemleri kullanarak, belki burada bir trend çizgisi çizerek, şu anda öylesine çizdim ama evet bak alçalan da kırıldı diyerek ve diğer indikatörlerden destek alarak pozisyon açabiliriz. Ve burada neyi kullanabiliriz stop olarak? Deriz ki burası çok yakın bölge tabii stop kullanmak için ama bu bölgeyi belki bir stop olarak kullanabiliriz dostlar. Biraz daha aşağısını belki. Unutmayın, stop loss'ları yazarken tam desteğe yazmıyoruz. Desteğin birazcık altına yazıyoruz ki tam destekten dönüş yaparsa bizi boşu boşuna stoplarımızı patlatmasın diye. Tamam. Devam ediyoruz. Bu ufak tefek düşüşlere aldanmıyoruz arkadaşlar. Ya bak aldım düşüyor gibi düşünmeyin. Eğer ki önemli bir direnç kırıldıysa bu tip ufak düşüşler aldatmaya yöneliktir ve yükseliş gelecektir. Hiç merak etmeyin. Zaten ne yapacaksınız? Portföyünüzün tamamıyla işlem açmıyorsunuz. Yani buna all in diyoruz. Bunu yapmıyoruz. Portföyümüzün belli bir kısmını dolarda bekletiyoruz. Belli bir kısmını ise trade için ayırıyoruz. Dolarda bekleyen kısımla hiç dokunmayacağız. O ekstrem durumlarda bir düşüş yaşarsak eğer oradan kullanmak için orada bekletiyoruz. Yani rezerv dolarımız veya TL'miz fark etmez. Diğer kısmı ise parçalara bölüyoruz. Çok fazla coin'de işlem açmayın veya çok fazla enstrümanda işlem açmayın lütfen.
Altından kalkabileceğiniz kadar işlem açmanız yerinde olacaktır. Yani bunun sayısı 3 olabilir, 4 olabilir. Hani o 4'ü geçmezse iyi olur. Çünkü takip edebilmeniz gerekiyor her birisini. Piyasa bir de hareketliyse çok daha zor olacaktır tabii. Ve pozisyon açtıktan sonra portföyümüzün belli bir kısmıyla tekrar beklemeye geçiyoruz ve artık şu anda kar ediyoruz şu durumda. Ama bakın ne yapıyor? Artı 2 standart sapmanın dışına taştığı zaman hemen böyle bir tokat yiyor ve içeri doğru tekrar gönderiyor resmen. Ve burada tekrar içeri girdikten sonra bakalım nasıl bir hareket yapacak. MA20'ye doğru dönüyor. MA20'den destek alacak mı? Aldı. Gayet güzel. Yukarı doğru bu sefer ne yaptı? Aşağı MA20'yi aşağı kırdıktan sonra dostlar aldığımız yere kadar geldi. Devam edelim bakalım. Evet, burada bir düşüş trendi başlıyor diyebilir miyiz? Eğer ki biz stratejimize sadık kalırsak ve buralarda bir yerde kar realizasyonu yapmamışsak o zaman buradaki destek alanının birazcık altına stop yazmıştık ya. Burayı aşağı kırana kadar belki de beklemek yerinde olacaktır. Unutmayın ki her açtığımız pozisyon her zaman kar etmeyebilir ama stop loss'umuza veya stratejimize her zaman sadık kalmalıyız dostlar. Burada bakalım neler yapacak. Şöyle bir bakalım. Yükselişe geçti tekrar, gördünüz mü? Yani biz burada şu düşüşten etkilenmedik, sadık kaldık ve heyecanlanmadık. Çünkü dedik ki bizim bir stratejimiz var ve bu düşüş olsa bile buraya gelene kadar ben herhangi bir işlem yapmayacağım, sabırla bekleyeceğim dedik ve sabırla beklememizin de meyvesini aldık. Şimdi diğer bir hadise ise dostlar Bollinger Bandı'nda sıkışmalar. Yani burada gördüğünüz gibi bazı alanlarda geniş, bazı alanlar ise çok darlaşıyor gördüğünüz gibi. Çünkü bunun sebebi mumların fiyatlarının bu belirli fiyat çerçevesinde sürekli olarak hareket etmesi. Yani bir trend oluşturmuyor. Ne yukarı gidiyor çok fazla ne çok aşağı gidiyor. Ve sürekli olarak burada standardı olan MA20'nin etrafından ayrılmıyor. Yani standardından sapmıyor çok fazla. Şimdi bu durum aslına bakarsanız teknik analiz dünyasında bir patlamaya işarettir. Şöyle söyleyeyim, üçgenlerde de ve takozlarda da biliyorsunuz derslerini gördük. Onlarda da bir sıkışma vardı. Teknik analiz dünyasında sıkışmalar patlamayla sonuçlanır. Buradaki handikap şu: Bollinger Bandı'nda bu sıkışmanın ne tarafa doğru olacağını bilemiyoruz. Patlama aşağı yönlü de olabilir, yukarı yönlü de olabilir. O yüzden hareket başladıktan sonra aslına bakarsanız işlem açıyoruz. Buradaki sıkışmanın neticesinde ilk önce aşağı sonra yukarı doğru bir hareket yapıyor ve MA20'nin geçilmesiyle birlikte yukarıya yapışık bir şekilde, yani artı 2 standart sapmaya yapışık bir şekilde gidiyor. Sonrasında ise yine burayı koruyor.
Arada böyle bir stop patlatma operasyonu diyebiliriz. Belki burada var. Hatta aynı şey burada da var. Bu olay maalesef bizim kripto camiasında çok fazla yaşanan olaylardan birisidir. O yüzden day trade'de para kazanmak çok zordur. Kriptoda özellikle. Bu tip hareketlere de hazırlıklı olmanız gerekiyor. Bunları tahmin edebilmenizin imkanı yok. Her şeye rağmen burada bırakın para kazanmayı, eğer ki portföyünüzü koruyabiliyorsanız siz başarılı bir tradersınız, onu söyleyebilirim. Sıkışmalarda dediğim gibi her zaman yukarı doğru kırılım olmayabilir. Aşağı doğru da olabilir bazen. Bunların bazıları yine yukarı doğru olabilir. Şöyle biraz uzaklaşıp baktığımızda dostlar sıkışmaları net bir şekilde aslında görebilirsiniz. Bakın buradaki sıkışma neticesinde yine yukarı doğru bir patlama görüyoruz. Ve yine buradaki yukarıya doğru. Şöyle biraz aşağı doğru kıran bir sıkışma var mı? Evet, bakın şu kısımda bir sıkışma yine var ve bu da aşağı doğru kırıyor ve gördüğünüz gibi aşağı doğru atımlarda hemen heyecanla bu iğnenin veya bu mumun ucunda satmak yerine bir bekleyin. Şöyle geri doğru çekilsin. Akabinde tekrar içe girdiğinde nasıl hareket ediyor? Ona göre biraz aslında hareket ederseniz daha doğru olur. Bakın burada yine ufak bir çıkış da olsa yine sıkışmanın akabinde yukarı doğru gidiyor. Bu tip alanlarda işlem yapmaktan ben kaçınıyorum dostlar. Çünkü belirsizlik alanıdır. Daha çok trendin başlamasını tercih ediyorum işlem açmak için. Hem düşüş anlamında hem de yükseliş anlamında. Yani bir tarafa doğru bir trendin başlamış olmasını tercih ederim. Evet, Bollinger Bandı dersimizin de sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.